Herkese merhabalar. Kilitli Pedal olarak bugün Yeniköy'de Sedona Concept mağazasında Sidi'nin Kaos modelini inceleyeceğiz. Bugün de bana Berk eşlik edecek ayakkabıyı incelerken.
Merhaba. Teknik özelliklerinden biraz bahsetmek istersen ayakkabının.
Tabii aşağıdan yukarıya başlarsak ayakkabının tabanı Sidi'nin kendi teknolojisi olan Millennium Carbon 4 teknolojisi. Bu aslında kompozit, hani karbon deniyor ama naylon tabanın içerisine karbon enjekte edilerek elde edilen bir taban şekli.
Hmm. Hmm. Karışım yani aslında.
Bir nevi öyle. Kompozit dediğimizde de aslında hani bu onu bir şekilde izah ediyor.
Evet, evet, evet.
Alt tarafta yine çok beğendiğim bir özellik değiştirilebilir topuk. Hani ayakkabıda en fazla deforme olan yerlerin aslında başı olan topuk değiştirilebiliyor.
Evet, evet,
Bu bence çok güzel bir opsiyon. İç tarafa geçersek üst kısım daha fazla şey ihtiva ettiğinden ona daha sonra geçelim.
evet.
İç kısımda yine Sidi'nin kendi teknolojisi olan Comfort Fit denen bir dolgu malzemesi var. Bunun özelliği de şu: siz ayakkabıyı kullandıkça belirli süre sonra taban sizin ayağınızın şeklini alıyor. Ve o da hani aslında yol bisikleti ayakkabılarında kullanıcıların muzdarip olduğu konforsuzluğu bir miktar sizin lehinize çeviriyor.
Çok güzel. Evet.
Yani bu noktada güzel bir aslında avantaj sağlıyor.
Yani kişiye özel oluyor aslında o taban gibi bir şey oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Dış kısmına geldiğimizde sentetik deri kullanılıyor.
Hı hı.
Orta segment olarak değerlendirdiğimiz ayakkabıların birçoğunda kullanıldığı gibi.
Standart gibi, evet.
Şimdi üst kısma geldiğimizde aslında farkı, tabanla beraber farkı ortaya koyan özellikler var. Birincisi gördüğümüz Sidi'nin yine kendi teknolojisi olan Tekno 3 kilit mekanizması.
Hı hı.
Buradaki özellik de şu: çok basitçe bunu çevirip sıkabildiğiniz gibi kilitleyip sonra kendinize çekip açabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Bu oldukça basit ve kullanışlı.
Basit, evet.
Aynı zamanda ayağınızın tarak kemiğinizin üst tarafına gelen kısmını çok iyi şekilde sardığı için mevcut gücü pedala istediğiniz şekilde aktarabiliyorsunuz.
Yansıtabiliyorsunuz.
Tabii ki tabanın esnemezliğiyle mukabil.
Evet.
Yine aynı şekilde kilitleyip kapatabiliyorsunuz.
Evet, çok güzel.
Üst tarafta kullanılan Soft Instep 2 teknolojisi ayağınızın üst tarafının formunu alıyor.
Hı hı.
Hani burada konfor konusunda da yine güzel bir artı var. Aynı zamanda değiştirilebiliyor yine topuk mekanizması gibi. Aynı zamanda alt tarafta kullanılan Tekno 3 teknolojisine sahip bu kilit mekanizması da herhangi bir şey oldu diyelim, yıllar geçti. Bir sıkıntı olduğu zaman değiştirilebiliyor.
Aynen. Değiştirebiliyoruz onu. Evet.
Bence bu ayakkabı için zaten çok güzel bir özellik. Aklıma gelmişken tabanla alakalı da yine bir şey ekleyeyim. Taban komple su geçirmez.
Hı, çok güzel.
Evet, hani bu da aslında çok alışılagelmiş bir durumda değil.
Evet, evet.
O konuda da güzel bir avantaj sağlıyor. Üst tarafa geri dönersem yine bilekte kullanılan bu kısım şöyle ayağınızda kilitliyken şu şekilde açılabiliyor. Ya da bunu kesinlikle sürüş esnasında bunu diyelim hani çok aşırı sıktı.
Sürüş esnasında onu daha çok yapılabilmek için. Evet. Evet.
Bir tık açabiliyorsunuz hemen kendiniz.
Evet.
Diğer taraftan ayağınızdan çıkarırken komple ortadaki mandalı çekip çıkarabiliyorsunuz.
Evet.
Kilitlerken de alttaki şu mandalı, yani şu kadarcık mekanizmanın üzerinde 3 farklı özellik var.
Sistemi. Evet. Bayağı gayet başarılı.
Gayet başarılı. Farklı renk seçenekleri bulunan Sidi'nin Kaos modeli ülkemize Aslı Bisiklet tarafından getiriliyor. Tabii Sidi'nin diğer modellerini de yine hani başta Sedona mağazaları olmak üzere birçok satış noktasında bulmanız mümkün. Son olarak eklemem gerekirse yine bize kapılarını açan Sedona Concept mağazasına çok teşekkür ederim. Videolarımızı çekerken bize çok güzel destek oluyorlar.
Her zaman bekleriz.
Teşekkürler. Aynı zamanda da bu videoda bana eşlik eden sevgili dostumuz Berk'e de teşekkür ederim. Sonraki videolarda da yine bana eşlik edecek inşallah.
Tabii ki.